Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, gerçekten çok ileri gitti o adam. 20 yıl öncesine kadar Avrupa'nın 600 bin nüfuslu küçük bir ülkesinin bile kale almadığı, Finlandiya'dan 3-5 milyar dilendiği ülkesinin öz kaynaklarını keşfedip milletinin kullanımına sundu ve hızla bağımsızlaşıyor. Daha durun, asıl şahlanış 14 Mayıs ardından başlayacak. Sadece Gabar Dağı'nda bulunan 175 milyon varil petrolün net geliri 10 milyar dolar. Açılan önceki kuyuların ve yeri bilinen ancak çıkarılmasına geçmişte müsaade edilmeyen diğer kuyuların da faaliyete geçmesiyle çok yakında dış ticaret açığımız kapanacak. Hatta ve hatta petrol ve doğalgaz ihraç edeceğiz. Küffarın çıldırması, pervasızlığı, saldırganlığı, kahpeliği, şirretliği işte bu yüzden. Biz boş konuşmayız, boşa da konuşmayız. Allah devletimize zeval vermesin. Allah reisimizin gölgesini üstümüzden eksik etmesin. Allah her türlü kazancımıza bin bereket versin. En gelişmiş ülkelerin bile 1800 günde ancak sonuçlandırabileceği bir projeyi biz denizden karaya 1000 günlük bir sürede yuvaların ısıtılmasına sunduk. Bunun adı Erdoğan mucizesidir. Tam bağımsızlık ateşi yakıldı. Selam olsun tam bağımsız yüce Müslüman Türk devletine. Unutmadan Karadeniz'de bulunan doğalgazın bugün evlere ulaşmasında en çok emeği geçenlerden birisi de engellemek için en ağır itibar suikastlerine uğramasına rağmen yolundan dönmeyen Sayın Berat Albayrak'tır. Biz kendisinden razıyız. Berat Albayrak'ın kıymetini anladığınız zaman neden yıpratılmak istendiğini ve yıpratmaya çalıştıklarını, dört bir yandan damat da damat diye neden saldırdıklarını anlayacaksınız. Zamanında Türkiye'nin geleceği için Berat Albayrak tarihi bir iş yapmıştır. O gemileri alarak enerji kuşatmasındaki zincirlerin kırılmasını sağlamıştır. Bu günleri gördükçe yaptığı hizmetlerin ülkeye faydası daha da iyi anlaşılıyor. Türkiye'nin altın stokları rahatsız ediyor IMF'yi. Altını olan kuralı koyar. 2017 itibariyle altın stokladık gizli ve açık kasalarda. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Berat Albayrak çok önemli işler yaptı. Dolar tuvalet kağıdı değerine düştüğünde stoğu olan merkez bankaları batacak. Şunu da unutmayalım. Normal bir ülkede Erdoğan ile Kılıçdaroğlu seçime girse Erdoğan %85 oy alması lazım. Hatta dünyanın 208 ülkesinde seçim yapılsa sonuç aynı olur. Bizdeki onca hizmeti görmeyen bu pis ittifakı dahi görüp bahane üreten hasta topluluğun sosyolojik araştırması yapılmalı.
Alman siyasetçi yazar Christoph Hörstel, Kılıçdaroğlu terör örgütü PKK iltisaklı HDP tarafından destekleniyor. Seçildiği takdirde ülkede güvenlik sorunları yaşanabilir. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi bir lidere sahip olduğu için mutlu olmalı. Sudan'da son durum. Birleşik Arap Emirlikleri Libya'da beslediği şeytan Hafter'e Sudan ordusunu vurması için talimat verdi. Türkiye devreye girdi. Mısır ya da Libya'dan herhangi bir kuvvet Sudan'a hareket ederse vururum diyerek tehdit etti. Hepsi kuyruklarını kısıp inlerine kaçtılar. Tıpkı Yesrib münafıkları gibiler. Sizdeniz diyorlar, bizden görünüyorlar. Bizim ne kadar kutsalımız var ise sadece dilleriyle sahipleniyorlar. Lakin Kureyza ve Kaynuka'ya uşaklık ediyorlar. Şunu da unutmayın, Hayber yıkıldığında hepiniz altında kalacaksınız. Birisi Aleviyim, birisi Sünniyim diyor. Bir diğeri hacıyım, 5 vakit namaz kılarım diye anırıyor. Nasıl kirli bir siyaset güdüyorlar görüyor musunuz? Anketlerde eridiklerini gördükçe hırçınlaşıyorlar, kuduruyorlar. Beter olun, sayılı günleriniz kaldı siyasi çöplük için. Kaos için her pisliği yapacaklar. AK Parti İstanbul Bahçelievler'deki irtibat bürosuna motosikletten ateş açıldı. The Guardian gazetesinin eski dış politika şefi David Hearst, Erdoğan 14 Mayıs'ta seçilemezse bu Berlin'den Washington'a kadar şampanya patlatılarak kutlanacak. Siz hayal kurmaya devam edin. Allah'ın izniyle hepinize çok fena patlatacağız. 2 asır önceki planları Türkiye enerji kaynaklarına sahip olmasın. Alacağı enerjiden dolayı bütçesi sürekli açık versin. Batı'dan para dilensin. Batı siyasetimizi dizayn etme karşılığında bize kredi versin. Ayrıca ödediğimiz yüksek faizle batılı baronlar daha da zengin olsun. Recep Tayyip Erdoğan bu yağma planı çöpe attı diye ona saldırdılar ve saldırıyorlar. Ve Batı'nın hiçbir zaman derdi para olmadı. Sadece Türkiye borçlandırıp emir eri yapmak. Yoksa 100-200 milyar onlar için önemli değil. Amaç Türkiye borç alsın, en ufak tepki gösterirse parayı çeker, seni sıkıştırırım demek. Ama geçti o günler çok şükür. Yıkılan Hatay'ı Konya Büyükşehir Belediyesi altyapısı, üst yapısı, konteyner kentleriyle donattı. 2 kamyon moloz taşıyan Ankara Belediyesi ile kentsel dönüşümü engelleyerek binlerce insan ölümüne sebep olan Hatay Belediyesi miting yaptı. Biz yıllarca Berat Albayrak'ı kimlere karşı savunduk? Adamın demedikleri ne damatlığı ne adamlığı kaldı. En çok da liyakat konusunda eleştiriyorlardı. Şimdi bakıyorum hepsi birden Berat Albayrakçı kesildi. Ne oldu arkadaşlar? Algı böyle bir şey işte. Ben size her zaman videomda söylüyorum. Bu tarz videoları, bizim gibi milli kanalların videolarını paylaşmazsanız bunların etki ajanları ve troll ordularının algı operasyonlarına ne yazık ki milletimiz düşüyor. Bu tuzağa düşüyor. Kimi bilerek inadına onları savunuyor. Kimi de cahilliğinden ve araştırmamasından bu tuzağa düşüyor. O yüzden bizim bu anlattığımız videolar, bu anlattığımız bilgiler çok önemli bilgiler. Bunlar paylaşılmazsa o zaman ne oluyor? Onların ekmeğine yağ sürmüş oluyoruz. O yüzden ben söylüyorum. Hatta bazen yorumlara bakıyorum. Yok videoya hemen başla. Niye videoyu paylaş diyorsun? Ne yazık ki bizim kesimden böyle cahil insanlar da var. Neden video paylaş diyorsun? Açıklıyorum, anlatıyorum, yine söylüyor. Neden video paylaş diyorsun? Videoya hemen geç. O kadar ki sabırsızlar. Yani dayanamıyorlar. Hemen böyle bakacak videoya, 8 dakikalık 9 dakikalık videoyu saniyeler içinde anlamayı düşünüyor. Anlamayı hedefliyor. Neden? Çünkü çok böyle her şeyi çabuk tüketiyoruz. Müziği olsun, sanat olsun, her şey hemen yenisi gelsin, hemen işte anlatsın. Zaman çok önemli. Boş zamanları çok olduğundan o kadar boşlar ki yani o boş zamanın böyle bilgilerle, doğru bilgilerle dolmasını istemiyorlar. O yüzden hemen bakıyorsunuz hakaret ediyor, küfür ediyor. Yorumlar da bizim kesimden, yani daha önce biliyorum. Çünkü yorumları okuyorum, takip ediyorum ve yorumlarda aslında bizim kesimden görünüyor. Yani bizim kesim derken vatansever görünüyor. Ama bir bakıyorsunuz birden bir çıkıyor, hakaret ediyor, küfür ediyor. Yani çok ilginç şeyler. Hani diyorum ya, bizim içimizdekiler bizi yıpratıyor. Her zaman böyle olmuştur. Dışarıdaki bizi yıpratamaz. Kendi içimizdekiler yıpratıyor. Saygı yok, sevgi yok. Yani acayip bir şeyler. Benim videoyu paylaş dememden rahatsız oluyor. Ben videoyu paylaş derken zaten açıklıyorum. Karşı tarafın troll ordusu ve etki ajanlarının algı operasyonlarına karşı gerçek ve doğru bilgileri anlatabilmemiz, millete bir şeyleri anlatabilmemiz için paylaşın diyorum. Yoksa ben kendimi meşhur etmek istesem kendimi gösteririm, adımı söylerim zaten. Buradan yola çıksalar zeka yok tabi bu dediğim kişilerde, zaten anlarlar işi. Evet dostlar, videoyu lütfen izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve adres defterimizde, sosyal medya hesaplarımızda mutlaka ama mutlaka herkese paylaşalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.